Havza ilçesi Ankara-Samsun karayolu Boğaziçi Viyadüğü'nde yol bakım çalışması nedeniyle trafiğin tek şeritten verildiği viyadükte hafif ticari araçla otomobilin çarpıştığı kazada beş kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre Ankara istikametinden Samsun istikametine gitmekte olan Alper Korkmaz idaresindeki otomobil, karşı yönden gelen Hasan Özkılıç'ın kullandığı hafif ticari araçla çarpıştı. Kazada savrulan araçlar viyadük korkuluklarına çarparak durdu. Kazada sürücüler Alper Korkmaz ve Hasan Özkılıç'la araçlarda bulunan Orhun Müderrisoğlu, Hüseyin Gülaçtı ve Salim İleri yaralandı. Yol uzun süre trafiğe kapanırken ulaşım Ankara-Samsun karayolu servis yolundan sağlandı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.